Royal Marina Restoran'ın sunduğu Çiğdem Aydın'la Günaydın devam ediyor.
Evet değerli izleyenler, yayınımızda bir kesinti oldu. Bunun için çok özür diliyorum. Ama bizden kaynaklanmadı. Söylediklerime galiba bizim bilgisayar da dayanmadı artık. <laughs> Yepyeni bilgisayarımız mavi ekran vermiş. Çok normal. Yani çok normal. Herhalde o da gitti. Yani tahminim öyle. Neyse, ben yayını burada noktalayayım. Bu arada söylediklerimin arkasındayım. Bu arada Gündem Kıbrıs'ta bir video girmiş. Bu arada onu da izleyin. En büyük sorunlarımızdan biri de trafik. Arabalar yolda giderken durduk yere yanmaya başlıyor. Çok enteresan şeyler oluyor artık ülkede. Herkes bir değişik olmuş. Ne söyleyeyim. Bu arada çok teşekkür ediyorum yayınımıza koymuş olduğunuz katkılar için. Her şey için ayrıca çok teşekkür ediyorum. Saat 2'de görüşürüz. Söylediğim şeyler özellikle sağlık alanında benim uydurduğum bir şey değil. İnsanlar artık gazetelere, gazetelerin ihbar hatlarına videolar çekip atıyorlar. Yazı da yazmıyorlar. Bildiğiniz böyle kendilerini göstererek. Çünkü artık ne derler, yanlış anlamayın, tabiri caizse hani bıçak kemiğe dayanmış. Bugün bu video gelir, yarın başka, öbür gün başka, öbür gün başka. Biz yayınlarız, problem değil. Ama karşımızda kör sağır varsa, dilsiz varsa, bizi duymuyorlarsa işte orada çözümü nerede ve nasıl yapacağımız çok önemlidir. Bizim elimizde çok büyük bir güç var. Seçme, seçilme hakkı. İşte o gücü artık kullanma vakti gelmiştir. Dün akşam mağdur bir vatandaşın gönderdiği videoyla yayınımı noktalıyorum. Geçmiş olsun diyorum. Görüşmek temennisiyle. Hoşçakalın.
Selam KKTC halkı. Dile getirmek istediğim bir konu vardır arkadaşlar. Yaklaşık bir yıldır işe gitmiyorum. İki çocuk babasıyım. İşsizim. Doğru düzgün bir devlet işine ben katılamadım. Katılmamı sağlayacak olan kimse olmadı. Birçok siyasetçi gördük. Bize bu konularda yardımcı olacağını dile getirdiler. Ama hiçbir şekilde hiçbiri yardımcı olmadı. Bunlar boş laflar. Dile getirmek istediğim esas konum, 1,5-2 aydır sağlık ocaklarına diş tedavisi için gidiyorum. Genelde doktorlar dişi sökmek istemediğini, neden sökmek istemediğini size söylemek isterim ki genelde sağlık ocaklarında çalışan orta yaş üzeri bütün doktorların kliniği mevcuttur. Ve kliniği olduğu için sana diyor ki dişi sökmek istemiyorum. Benim kliniğime gel veya git bir başkasının kliniğine git veya diyor ki sana devlet hastanesine git. Sağlık ocakları da devlet hastanesine bağlı bir hastane değil mi? Sorarım size. İkincisi, bir ay önce Magosa Devlet Hastanesi'ne gittim ve dişime geçici dolgu yaptı. Sağ olsun bir doktor arkadaşımız. Dedi ki Lefkoşa'dan randevu al ve git sana orada kanal tedavisi yapsınlar. Çünkü dışarıda bir kanal tedavisi yaptıracak olsanız arkadaşlar bugün 3500 TL'den başlıyor. Velhasıl Lefkoşa randevu birimini aradık. Bir bayan doktora karşımız onda hamile olduğunu dile getirdiler ve dolayısıyla hamile olduğu için yani haklı olaraktan doğum için izne ayrılmıştır. Yahu bu KKTC devleti sınırları içerisinde bizim bir tane mi doktorumuz var ya? Ha? Koskocaman KKTC devleti. Her gün bunun içine yüzlerce binlerce kimliği belirsiz insanlar geliyor. Bizim KKTC'de bir tane doktorumuz mu kaldı ya, diş doktoru? Ha? O kadın da doğum izni ayrıldı. Başka doktorumuz yok mu ya? KKTC Sağlık Bakanlığı'nı bugün ben 20 defa 4 numarasını da Google'dan alarak 4 defa 5 defa her numarasını aradım. Bir tane operatör yoktur telefonu açan. Ya bugün devlet dairelerine gittiğimizde 4 kişi 5 kişi oturuyor devlet dairelerinin her odasının içinde. Herkes bir keyif içerisinde. Bunları kim kontrol eder ya? Yani biz ne yapacağız? Nasıl, ne şekilde bu Kıbrıs'ta mücadeleye devam edecek, yaşam mücadelesine? Sorarım size, lütfen bana yardımcı olun bu konuda. Lütfen ilgili siyasiler, yani oy sezonu geldiğinde nasıl ki oy istemesini halkın arasına karışıp halka yapacaklarını dile getirip bir şeyler istiyorsa halkın da bunlardan vaatleri vardır ya, istekleri vardır. Yani bir tek o günlerde halkın yanında olmayın. Lütfen KKTC Sağlık Bakanlığı'nı göreve çağırıyorum. Sağlık Bakanlığı bir kişi olabilir ama genel sekreteri vardır, kalem müdürü vardır ve yanında birçok çalışan Sağlık Bakanlığı içinde bir hayli personel vardır. O 4 tane koyduğunuz telefon numarasına bir kişinin bakması gerekir.
Bu devletin içinde 500 bin 600 bin kişi varsa bir tane doktor yoktur bu memlekette. Bir tane, iki tane, üç tane, gerekirse 10 tane koyacaksınız ve adam gibi ödeyeceksiniz. Bu halkı nasıl ki koyduğunuz zamlarla sömürüyorsanız lütfen sistemi doğru düzgün sistemli şekilde götürün. Yapamıyorsanız arkadaşlar bu işi çekilin ara yerden, başka bir sistem kurulsun, başka bir yenilik gelsin, başka şekilde yönetilsin. Bu konu hakkında söyleyeceklerim bu kadardır. Daha birçok konuda eleştiri yapacağım. Bunu şu an Gündem Kıbrıs'a gönderiyorum ve halkın bunu izlemesini isterim. Çünkü bu halk uyanmıyor. Bu halkın mustakıdır her şey. Nereye gittiğimizin farkında değilsiniz. İnşallah bir gün farkında olursunuz ama o zaman yok olacak.